Merhaba, geçmiş olsun. Bugün size bir liplift cerrahisi yaptık. Bu dudak kaldırma ameliyatı dediğimiz liplift ameliyatından sonra dikkat etmeniz gereken birkaç detaydan bahsedeceğim size. Bütün cerrahi işlemlerde olduğu gibi ameliyat edilmiş cerrahi sahanın yaklaşık iki gün boyunca suyla temastan kaçınılmasını öneriyorum. Eğer mevsim güneşli ise lütfen bu bölgeyi güneşten koruyacak şekilde şapka ya da fondötenli güneş koruyucular kullanmaya özen gösterin. Bu cerrahi işlemden sonra dudak hareketlerinizde bir miktar zorlanma hissedebilirsiniz ve dudağınızda bir miktar ödem olabileceğini söyleyebilirim. Bunun minimum tutulması için önümüzdeki üç gün boyunca bu bölgeye olabildiğince fazla buz uygulamanızı tavsiye ediyorum. Ve bir diğer önerim de bu bölgedeki gerilim ve dudağınızdaki ödem hem görsel açıdan hem de fonksiyonel ve konuşma açısından yaklaşık yedi on gün sürecek bir rahatsızlık yaratabilir. Bu dönemde gülme hareketi sırasında ya da konuşma sırasında daha küçük cümleler ve ağız hareket açıklığının minimalize olduğu cümleleri seçmeye özen göstermenizi tavsiye ediyorum. İlaçlarınızı düzgün kullanacağınıza eminim. Kontrolde görüşmek dileğiyle. Geçmiş olsun, hoşça kalın.